Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün çatımızdayız. Kuşlarımız salık. Öyle takılıyorlar. Her biri bir yerde takılıyor. Birazcık toklar. Hmm. Gel. Nerede lan bunlar? Yeni kuşlar aldım arkadaşlar, uçuruyorum. Ondan al. Aa bu ne? Bir tane bir şey geldi. Benim çilli değilse. Benim çilli. Aşağıdan kuşlar geldi. Var mı? Arkadaşlar az önce bir tane sarakbaşı indiriyordum, indiremedim. Kaçak. Gitti. Şurada İsmail abinin kuşları uçuyor. Karabaşçıdır kendisi. Sarakbaşı aldık arkadaşlar. Az önce sıktı, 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 inemedi. İsmail abinin kuşlara bak lan. Dolapçı gibi dönüyorlar maşallah. Ha geldiler buraya arkadaşlar. Hadi kaldırayım. Ya da kaldırmayayım ya. İsmail abim nasıl olsa. Ya kaldım mı geri vereceğiz. Ama o da domuzları salmış belli. Bakın yan tarafta bir tane var mı? Yok. Hepsi nerede? Yerde. Güzel abi. Atmaca daldı kuşları. İsmail abinin kuşları atmaca daldı. Şimdi çıktı bakın. Yok lan küçük bu. Küçük bu küçük. Bakın İsmail abinin kuşlar geldi. İnmezler biliyorum ama yalandan bir kaldırayım. Yavru karabaş geldi bir tane. İki tane burada kaldı. Hmm. Arar zaten şimdi beni. Lan oğlum çatıdaki sen misin diye. Gel. Kuşlar nerede lan? Aa, karabaş burada. Hmm. Şöyle de havayı göstereyim. Yarı küm orada, yarı küm havada. Şimdi dönen kuş var mı havada? İşte dolapçı var arkadaşlar. O da yeni yeni kapatmaya başladı. Kilitliyor bu aralar. Kafasına göre takılıyor kardeş. Bir tane orim var böyle çok güzel. Alıştırdım onu. Aa miski geri gelmiş lan. Bunu kaçırmıştım. Miski geri gelmiş.
Bakın arkadaşlar İsmail abimin karabaşları bakın burada iki tane. Birazdan arar beni. Aha, sarı baskı geldi. Aa bu ne? Gel. Şu ortalık karıştı. Yukarının kuşları geldi. Hmm. Sarı bursaları geldi arkadaşlar bir tane. Gel. Gel. Öneye bakın arkadaşlar. Eh, maşallah. Sarı baskı da burada bir yerde. Allah. İsmail abi kuşların bir iki tanesi yukarı gitti. Yukarının kuşları şöyle uçuruyorlar. Gel. Sarı baskıyı gördünüz arkadaşlar. Kuş az önce benim duvara muvara konamadı. Ben şu an kuş kaldırsam var ya. Şov yap şov yaparım da. Yanındayız abicim seyret. Şunları bir içeri atalım. Nerede o? Gel. Dolap bir. Cuma baş iki. Arı arkadaşlar döne döne hemen arkaya gidiyorlar. Kelebek kuşu gel. Mavi çapa nerede? Kelebek. O nerede lan? İçeride herhalde. Ha dışarıda duruyor ya. Kim? İçeride mi? Yok lan burada bu. Nerede? Buradadır da. Nerede Allah bilir.
Kuş burada nerede ben görmedim. Ha duvarda duvarda. Aynı bu şekilde alacaklar yukarıda da bunu. Şşt. Kaçtım mı? Yani. Lan bu kastı gibi. Tim uçuyor. Ben şey almayı unuttum arkadaşlar. Gümüş kuyruğu. O da avda kaldı zaten. Aa geldi. Kaçak yok arkadaşlar. Bir sarı akbaş var işte. O da geziyor. Güzel bir baskı. Ya yürü git ya. Ruha bak. Şaka şaka. Evet arkadaşlar kaçak yok bir şey yok. Kuşlarımı saldık. Zevk yapıyoruz zaten. Elden yem yemeyi çok sever kendisi. on milyondur. Böyle. Şuranın maşallah var ama. Gel oğlum. Al. Karabaş geldi bir tane. Bu da büyük ihtimal İsmail abinin. Gel. Hop indi.
Bunu yapmak zorundaydım. Gel. Büyük ihtimal bir daha dönerse gitti. Kim döndü mü? Döndü. Nerede o? Neyse arkadaşlar, ben videoyu sonlandırdım. Güzel bir video oldu. Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.